Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Sivasspor Fenerbahçe maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Umarım güzel bir maç olur, hakem hatası bir maç olur ama
Sivas'ta çok güzel bir soğuk var.
evet, soğuk var ama arkadaşlar bir abone olursanız, like atarsanız sıcak bir videoyla karşınızda oluruz.
<laughs> Tabii canım. Tabii canım ya. Bir haftadır bazı sebeplerden dolayı video çekememiştik arkadaşlar.
Abi ne diyorsun? Evet arkadaşlar.
Şimdi çok şükür işimizin başındayız. Allah'a şükür geri döndük.
Geri döndük. Skor tahmini.
Skor tahmini. Fener kazanır ama zorlanır.
Zorlanır ben 1-0.
1-0 Fener yener.
Ben 3-2 Fener diyorum. Yani veya 2-2.
Gollü bekliyorum. Ben pek gol beklemiyorum.
Yani
Hava da soğuk, ne bileyim böyle 1-0 Fener.
ne bileyim. Bakarız artık neler olacak. Umarım güzel bir maç olur. Hakem hatası bir maç olur. Maça geçelim. Abone olun. Like atın.
Tabii canım.
Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Fener. Lan Fener. Oğlum şurada bir puan kaybet de keyfimize bakalım ya la. Devam. Aha Fener geliyor. At sikini bırakma oğlum. Bak hele lan. Erkenden gol bulup moda gireceksin ha. Fener. Lan Fener sen erken gol mü bulacaksın? Bulur mu lan?
Bulur bulur.
<laughs> Sivas'ın soğuğunda şey titriyor ya. <laughs>
Dakika 21. Şimdi bir korner kullanıyor Fener.
Fener. Kullan bakalım bir. Orta geldi. Ey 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 kapat.
Arkaya sekti. Oy.
Huy çüş lan.
Adam gelmesi Talisca röveşataya kalkıyordu ha.
<laughs> O arkadan gelip şut atan jet ski'ymiş. Oğlum sen çarpıldın oğlum, çarpıldın. Uy! Adam var ya bütün takım geçti.
Vur lan oradan. Vur lan. Allah üstüne vurdu lan.
Vurun satayım.
Köşeye gitse o top var ya.
Sen var ya nenenin düşmanlarına.
Sen vur. Sen vur. Sen vur. Ulan bu köşeye gitti, bu da yavaş gitti ya.
Nenenin düşmanlarına sokayım o top gol olaydı var ya.
Vallahi arkadaşlar dakika 28. Sivas iyi geldi ha.
Sen Sivas'ı seyret yar ben de seni. Aha bir daha geliyor lan.
Bak bak bak.
Vallahi Sivas ateşli. Soğuk havada Fener'i ısıtıyorlar Emirhan. <laughs> Vallahi tandır ekmeğinde yok, tandırda pişen ekmek gibi oldu Fenerbahçe. Abo. Vallahi Talisca geliyor. Oğlum kale buraya tut lan. Oğlum ya buraya gel Allah için, bak oraya vurur bu adam.
Dikkat.
Ya senin babayı düşmanlarına sokuyor. Ya ben buradan görüyorum ya. Ben buradan görüyorum ya. Diyorum ki bak bu tarafa yanaş.
Ya aman.
Orada bir boşluk var oğlum. Bir atmosfer var ya. Stratosfer var orada. Vallahi billahi ozon tabakası bu kadar delik değil ya.
Adam güzel attı ama ha. Declan Rice golü attı lan adam.
Ya kardeş adamın golünü ben Talisca'ya bir şey dedim mi?
Ama kaleci niye orayı tutmadın lan?
Sinirimi bozdun ya. Ya ben görüyorum abi.
Tutsana. Yok lan, kalecinin yeri iyiymiş abi. Yok yok, kalecinin yeri iyiymiş.
Neresi lan?
İyi iyi. Yok lan.
Ya sonradan geliyor.
Ha bak bak gördün. Ortaya yakın daha. Oo! Baraj baraj.
Amına koyayım küvet olamamışsınız lan siz.
Serbest vuruş haşır dindi Blackboard. He.
Oğlum o değil de
Adamların taşak böyle Kadıköy faresi gibi. Sallanıyor böyle.
Talisca 2 haftadır güzel goller atıyor ha.
Hey ya psikopat olmuş. Ya bir büyü mü yapsak ya?
Haydır lan, ayağına masaj mı yaptırdın oğlum?
Vallahi billahi. Kim yaladı oğlum onu ya? O ne lan öyle?
Allah Allah.
Ya iyi vurdu. Ya kardeş kaleci ilk durduğu yer var ya.
Evet.
İlk durduğu yer. Biz burada daha şut gelmedi demedik mi kardeş? Orası çok açık.
Kalecinin yeri iyiydi.
Ya iyiydi sonradan geldi geldi de. Kardeşim benim ilk dur. Aha.
Sivas.
At lan bunu.
Allah seni.
Allah belanı vermiyor. Atsan şaşar.
Allah. Allah penaltı yok mu? Allahu Ekber. Ha Allah. Allah Allah.
Yorum bile yaptırtmadım. Bari şut ataydım gol olaydı vitaminsiz.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 1-0 Fenerbahçe önde kapattı ilk yarı Talisca'nın golüyle.
Valla Talisca 1 Sivas 0 olmuyor.
Yani Talisca attı yani.
Vallahi billahi. <laughs>
Güzel de bir gol attı. Yani bakacağız.
Gol güzeldi evet.
Ama Sivasspor geliyor. Ben ikinci yarı Sivas'ın en azından bir gol bulacağını düşünüyorum.
Ya da işte bunlar ileri çıkar, Fener'de kontrol arar yani.
Bakacağız artık neler olacak. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Vallahi bir çay içittirmeyecekler herhalde. Lan! Allah Allah. <laughs> Ne çay içebiliyorum ne atak bitiyor. Lan!
Allah yedik.
Abo!
Aa, Tadiç pas vermedi abi.
Elimde çay var şimdi bir...
Tadiç pas vermedi. Niye?
Böyle üstüne çay içilir abi.
Dakika 46 arkadaşlar, golü yiyeceğimizi bir nevi hissettim.
Ne yapayım vallahi billahi.
İkinci yarı başlar başlamaz gol yedik.
Size yemin ediyorum çay elimde ya. Bırakayım mı bırakmayayım mı bırakmayayım mı? Atak bitmedi ne çay içirtti ne bir şey yaptırdı.
Ya oğlum bu nasıl gol nasıl oldu bir anda ya?
Çaydan zevk alamadım o derece yani vallahi billahi.
Lan oğlum ikinci yarı güzel başlarsın dedik.
Adam arkada şempanze götü gibi böyle bir boşluk var. Adam orada duş altı diş boş kara açıp dindi bırak bu. İyi bok yedin. Kafanı Japon askeri adama bak ya.
Lan Dzeko da pas vermemiş ha. Dzeko kaleye vurmuş. Tadiç'e pas olmuş lan.
Vallahi billahi. Tadic'in oradan pas vermesi lazım vallahi.
Vay anasını.
Beni la oğlum vallahi çay içittirmedi bak yemin ediyorum. Çay içittirmedi adam ya. Sen bir yudum almış mıydın lan?
Şey.
Sen de mi alamadın?
Ben bir tane aldım.
Aldın mı sen?
Bir tane aldım.
<laughs> Emirhan bir yudum almış. Vallahi ben alamadım. Ha şimdi yeni içiyorum. Bak gene geliyor. Oğlum. Oğlum çay. Çay. Ey. Ben bu çayı bırakayım. Ben bu çayı bırakayım. Yoksa bu fener bu çay
Dakika 48. Bir şey diyeyim mi abi, Dzeko feci bir pozisyon kaçırdı ha, şaka bir yana.
<laughs> kaçırdı da. Yemin ediyorum var ya.
Ali Şaşal kalede bile değil lan.
Doğru söylüyorum da diyorum ben çay bırakayım. Yoksa çay bitene kadar Fener 5 tane gol atacak.
Kalecinin tuttuğu köşeye vurmaz bence.
Yok oğlum bu tarafa vur lan. Talisca gibi yap oğlum.
Yok lan. Vur lan.
Bunu alın Sivas'ta, tamam mı?
Allah'ım sağ ol.
Kangalı bağlıyorlar ya. Bunu kangalı yanına dikin amına.
<laughs>
Vallahi billahi. Artık baş başa kim kime ne yaparsa.
Neyse bir şey demiyorum abi.
Oho.
Onunu satayım.
Adam var ya, adam var ya. SS 3500 yolladı kaleye. Yemin ediyorum var ya. Dipçik gibi böyle. Şuah diye gitti. <laughs> Taşan taşıyor iyisi koçum ya.
Oğlum. Oğlum o ne gol lan öyle.
<laughs> Oğlum okulları 2 gün tatil edin. <laughs> Oy.
Oğlum yaz tatiline girin amına koyayım. Kış tatili başlatın.
<laughs> Oğlum topun gittiği yere bak ya lan.
Bu nasıl bir gol lan? Ananı avradını. Lan 30-35 metre.
Oo.
Ve topu sürerek geliyor o nabızla.
Şimdi Fener tutuşacak, tutuşacak.
Sana bir şey diyeyim mi abi?
Allah! Oğlum bak bu gol çok güzel.
Bak şöyle golleri izlemek o kadar büyük bir zevk veriyor ki.
<laughs> Allah! Yemin ediyorum var ya böyle cillop cillop böyle var ya taşaklı bir gol.
Oğlum o ne gol lan?
Vallahi billahi ya.
Lan Sivas döner mi?
<laughs> Fener bak bak.
Abi Sivas döner mi?
Ha? Vallahi Emirhan bu golden sonra bir zahmet maç dönsün Emirhan.
Bir ileri çıksınlar ya.
Lütfen ya lütfen. Lütfen. Rica ediyorum.
Ama çok güzel gol oğlum ya.
Oraya marayı kangal köpeğin yanına katın. O zaten korkudan bu maçta ekstra oynayacak merak etmeyin.
O nasıl bir gol lan?
Vallahi var ya süper gol. Bir de çok uzak çapraz.
<laughs>
Oğlum Livakovic ne güzel goller yiyor lan.
Livakovic golü güzelleştirdi.
Vallahi billahi.
Uçtu ya bir de.
Vallahi billahi ya. <laughs> Fener.
Bir şey diyeyim.
Aha Gary Rodriguez.
Ha Gary Rodriguez. O da oyuna girdi.
Oğlum Fenerbahçe birazdan ne yapacak? Cik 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 cik.
Lan Gary Rodriguez artık Fener'i bitiriyormuş bile.
<laughs> Allah Allah.
Ne gülerdim.
Vallahi şampiyon biz oluruz Emirhan. Bu kadar basit. Yani. Aha. Tahsin dayı delirdi geliyor. Oğlum tut lan şunu. Ya tut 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 tut.
Değil mi? Vallahi sıkıntılı geldiler.
Ya sokarım yapacağım.
Oo helal lan defans. Helal lan defans. O 26 numara var ya, helal olsun ya.
Allah'tan var ya. Bir şey söyleyeyim mi? Talisca kaleye vursa kesin gol.
Yo biraz açı bozulmuştu ama kaleye de vurabilirdi.
O atardı orada. Bence o atardı. Allah'tan ki pas verdi. Aferin lan. Vitaminsiz. Allah Allah taşak tüfek ne varsa Fener geliyor. Oğlum dikkat et lan. Kapıları kapat oğlum.
Bravo Ali. Bravo Ali.
Aferin lan kaleci. Valla neydi o?
Dakika 63.
Kangal olalı bir tane kedi yakaladım valla. Lan bak. Bak. Oğlum kapatsana lan.
Oy. Bir tane de Maxim vurdu ama top out. Az bu Maxim var ya. Çok değişik bir topçu ha. Yani bir sağa gidiyor bir sola gidiyor.
Çok ilginç.
Böyle yatıra kaldıra gidiyor.
Yatıra kaldıra gidiyor. <laughs>
Ama en son yatıyor kalıyor amına koyayım. Yani bal yapamayan arı.
Onu.
Gol gol.
<laughs> Ya Allah bismillah.
Gol bu. Öfkan Livakovic. Lan köşeye gitmedi, köşeye köşeye.
Ulan Livakova, ulan Livakova. Bıraksaydım bu da girseydi ne olacaktı?
Şu tarafa vuracaktım bu oğlum be. Olsun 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 olsun.
Orta.
Oh! Ah! Ah!
Gol!
Ah! Gol sandım.
Değil mi lan gol?
O siktir.
File mi yırtıldı lan?
Hay yanına tüküreyim.
Ha siktir.
Ay gol sandım lan.
Ya gol değil miydi?
Vallahi gol sandım.
Ananı satayım.
Gözümde geçen sene canlandı böyle.
Abo vallahi var ya.
Bu kadar ha, bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Kendi çünkü farkıyla. Ana kaçalım. Vallahi son dakika Fener geliyor. Lan oğlum o da tehlikeli adam vallahi. Abo.
Tadic.
Sen iş ayağının böyle köşesine sokayım.
Adam kaleye bu sefer pas atarak gol attı.
Nasıl vurdu lan?
Abi bu adam şut atmadı.
Vallahi güzel vurdu ha.
Pas attı, gol oldu.
Allah'ıma. Yani hakikaten ya.
Yani kaleye bu kadar düzgün vurulur anca anasını satayım.
Vallahi billahi güzel vurdu. Temiz vurdu lan.
Vay be.
Vallahi Fenerlerin de aşağı şimdi böyle Kadıköy şey gibi sallanıyordu vallahi bak.
Ne yaptın abi? Direğin orada Dzeko'yu mu gördün orada öyle bir şut attın lan?
Yemin ederim temiz vurdu ha.
Vay anasını lan oğlum.
Kızamadım da anasını satayım lan.
Tam dibe vurmuş ha.
Normalde ben neresinin köyünden başlamam lazım.
Yani.
Vallahi kızamadım adama ya.
Oğlum kale arkasında bir tane futbolcunuz mu var siz acaba lan?
Adam hakikaten pas atayım derken gol oldu ya lan.
Takım orada mı ısınıyor amınım? İyi vurdu.
Vallahi temiz vurdu arkadaşlar.
Vay anasını, 2-2 olacak dedik.
Helal olsun yani, temiz vurdu. Ulan Sivas vallahi senden ümitliydim de. Vallahi hoşaf oldu.
Bu hafta değil daha. Biraz daha var. Biraz daha varmış demek.
Biraz daha varmış 3 puan fark devam. Allah büyük, Allah büyük, bakacağız hele bir ne zaman bu iş dönecek de.
Evet arkadaşlar maç bitti. 3-1 Fenerbahçe kazandı maçı.
Fener hak etti arkadaşlar. Fener daha iyiydi.
Merak etti. Güzel goller izledik bugün bu maçta valla. Puan farkı hala 3. Bakacağız artık neler olacak önümüzdeki haftalarda.
Bir değişmiyor ya bu ne ya. <laughs> Allah.
Hayırlısı olsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.